Hatırlayabildin mi parçayı Meryem?
Evet, yani bana güzel geldi.
Güzel geldi.
Evet.
Beğendim parçayı.
Çok güzel.
Ne takıldı son zamanlarda ağzına? Ne söylüyorsun en çok? Hangi parçayı seviyorsun? Kimi dinliyorsun ya da?
Yani şu anda Michael Bublé çok dinliyorum.
Kimi?
Michael Bublé.
Ha, tabii.
<laughs>
Tabii biz bütün yayından önce zaten dinlemedik mi? Bugün sabahtan beri Michael Bublé dinliyoruz tabii. Bublé mi?
Evet. Bublé.
Bublé, evet.
Evet. Yani ya evet. Power FM, Radyo Fenomen. Sabahleyin dinliyorum arabada.
İstersen kullandığın şampuanın da reklamını burada yap da tam olsun istersen, sen bilirsin ama. Ha?
Yok yok.
Ne oldu, reklamlar bitti mi bebeğim?
Onlar için çalışmıyorum artık.
Ne oldu, reklamları başkası kapmış diyorlar. Başkası almış. Reklamlarda başkası oynuyormuş.
Ya ben onun için çok mutluyum. İşte hayat böyle, biri geliyor, biri gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Allah ya.
Yani hayat, yani paylaşmak güzel.
Evet.
Ben de şampuanımı paylaşmaktan çok mutluyum. <laughs>
<laughs> Ay Allah ya. Nereden geliyor bu neşe, bu heyecan? Yani bak bir diyorsun ki depresyona girdim. Neydi tükenmişlik sendromuna?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yani bu tükenmişlik sendrom hakkını bir kere kullandım çünkü hamileydim. Şu anda hamile değilim, bir daha tükenmeyeceğim yani.
Evet. O döneme mi denk geldi?
O evet yani bir şey korumam lazımdı ve Allah'tan korudum, o yüzden çok mutluyum.
Ondan dolayı o. Harika. Bebek ne yapıyor?
İşte o çok iyi. Şimdi 2 yaşına bastı.
Maşallah Allah.
Böyle ve ben, bu benden mi çıktı? Ben <laughs> Allah'a her gün çok teşekkür ediyorum. Bütün anneler beni anlarlar. Yani daha güçlü, daha acayip bir duygu yok.
Biz hiçbir zaman onu...
Tadamayacağız.
Yok, baba olarak tadıyorsunuz. Sen tadıyorsun baba olarak.
Ha evet.
<laughs> Senin Ali kaç yaşında abi?
11 Haziran'da 12 olacak.
Vay vay maşallah.
Ama 60 yaşında bence o yani.
Vallahi.
Onun ruhu çok şey, evet.
Niye içinde büyük adam var?
Ya bayağı makara da yani falan.
Ha, eğlence.
John John ne haber diye mesaj atıyor bana.
E ne abi? Cem Yılmaz'ın yanında, senin yanında, Zafer Algöz'ün yanında, Özkan abinin yanında yetişiyordu öyle ya.
Ha Cem dedin aklıma geldi. Evde kullanmadığı espriler varmış Beyazıt'a versene dedi. <laughs>
Oho! Niye hemen? Abi merak ettik, okusana ya.
Bir gün programı alırsam kendisine yaparım.
Bu
Oo, da güzel.
ya herkesi
Ha, buraya hiç gelmedi mi?
Oo.
daha çok var mı programın bitmesine?
Cem bağlanabilirse söz hakkı doğdu. Bağlanabilir tabii ki.
O şu anda müzik yapıyordur.
Şaka şaka söylüyoruz. Selam ona da.
Çok selam var.
Var mı babacığım yeni plan program, yeni film? Yani yine o ekiple.
Bize kızıyorlar hep aynı adamlar aynı adamları oynuyorsunuz diye.
Bence süper bir şey.
Ama işte biz yine de bütün bu şeye rağmen yeniden film çekmeyi düşünüyoruz.
Niye kızsınlar?
Ne oldu?
Meryem, Meryem.
Ne? Ne yedim? Bir şey söyledin. Evet.
Süper dedi, süper.
Yok, niye kızsınlar? Bence çok güzel bir şey. Bence bir ekiple mutluysan hayat boyunca bu ekiple çalışabilirsin. Bence ne sakıncası var?
Doğru. Bak ben yıllardır masamı, koltuğumu değiştirmiyorum. Dekoru <laughs> değiştirmiyorum. Ekibimi değiştirmiyorum. Konuklar hep aynı.
Bence çok güven verici bir şey.
Her sene. Doğru mu? O senin suratındaki sıkılganlığa bir tane koyarım şimdi buradan.
Kim o beyaz? Hangisi?
Doğru mu diyorum? Yani artık tadı kaçtı da işin Beyazıt stüdyoyu görmeye geliyoruz yani. Hani senle büyüdük de bari biz de bir görelim diye. Ama hala bak bu kadar şey aynı ama hala arkadaşlar sağ olsunlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.